Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber etkinlik dokuzla karşınızdayım. Etkinlik dokuzun içeriğinde D N A, R N A, hormon bunlarla alakalı sorular bulunuyor. Biliyorsunuz etkinlikler her zaman konu anlatımı destekleyen, konu anlatımını daha fazla, daha güzel bir şekilde bilginizi sorgulayan ve neyi bilmediğinizi size gösteren bir bölüm. Şimdi etkinlik sorularımıza hemen başlayalım. İlk sorumuzda D N A ve R N A molekülüne ait numaralandırılmış kısımları soruyor. Bakın çok güzel bir soru. Rahatlıkla ayırt edebilmenizi sağlayan bir soru. D N A'nın yapısına baktığımızda ben ilk olarak üç numaralı yerden başlamak istiyorum. Neden? Çünkü üç numaralı yer D N A'nın ayırt edici kısmı ve ne, ne bulunuyor üç numaralı yerde? Deoksiriboz şekeri bulunuyor. Yani beş karbonlu şeker. Karbon sayısını nereden biliyorum? Her bir kenarı bir şeker olarak, pardon bir karbon olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. R N A'ya baktığımda ise R N A'da hangi şeker bulunuyor? Tabii ki de riboz şekeri bulunuyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şöyle deoksiriboz şeye yazalım. Bir numaralı kısma baktığımızda bir numaralı kısım neresi? Tabii ki de fosfat grubu. Hem D N A'ya hem de R N A'ya asidik özelliği katan kısım arkadaşlar fosfat grubu olarak nitelendiriyoruz. Aynı şekilde R N A'da da bir numaralı yuvarlak olarak nitelendirilen yer neresi? Fosfat grubu sevgili arkadaşlar. iki numaralı kısma ben bakacak olursam iki numaralı kısım fosfat grubu ile şekeri birbirine bağlayan bağdır arkadaşlar. Fosfatı ve şekeri birbirine bağlayan bağ kimdir? Tabii ki de ester bağı olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde R N A'da da fosfatla şekeri yani riboz şekerini birbirine bağlayan bağı biz ester bağı adını veriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi dört numaralı kısma ben gelecek olursam dört numaralı kısımda sevgili arkadaşlar neresi? Şekerle beşi birbirine bağlıyor. Şekerle beş numaralı kısmı birbirine bağlayan bağı biz glikozit bağı adını veriyoruz ve aynı şekilde hemen şurası da yine riboz şekerinde de ne olacak? dört numaralı kısım glikozit bağı olarak nitelendireceğiz. beş numaralı kısma ben bakacak olursam ise beş numaralı kısım organik baz kısmı. Artık hangi organik baz gelecekse D N A ise adenin, timin, guanin ya da sitozin gelecek. R N A ise adenin, urasil, guanin ya da sitozin gelecek. Aynı şekilde burası da organik baz olacak. Şimdi size burada bir şey eklemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi görsel size bu şekilde verilmiş. Farklı bir soru kaynağında ya da farklı bir yerde karşınıza şu şekilde de çıkabilir. Hemen şöyle şurası beş karbonlu şeker olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şu da yuvarlağımız. Bakın fosfat zaten yuvarlak olmak zorunda. Fosfata göre yönünü rahatlıkla belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim.
Bakın diyor ki şekilde D N A sarmalının bir kısmı gösterilmiştir. Ee, ona göre işte, e, karşılığını tamamlayarak yazınız. Şimdi öncelikle karşısındaki şek-, e, zinciri tamamlayalım. Yani ikinci zinciri tamamlayacak olursak biz hemen şöyle bir çizgi çekelim. Hatta bu çizgiyi çekmeye gerek yok. Birinci sorunun cevabını direkt şurada üzerine yazalım. Burası bir D N A olduğuna göre adeninin karşısına guanin, guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin, adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin, guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin, timinin karşısına adenin, guaninin karşısına sitozin gelecek sevgili arkadaşlar. Şimdi birinci soruyu hallettik. Bakın diyor ki D N A sarmalında kaç tane zayıf hidrojen bağı vardır? Şimdi ben şuna bakacağım. Öncelikle şunu hatırlayacağım. Adenin ile timin arasında iki tane hidrojen bağı vardı. Şöyle şuraya yazmam gerekiyor. Pardon. Adeninle timin arasında neydi? İki tane hidrojen bağı bulunuyordu. Guanin ve sitozin arasında kaç taneydi? Üç tane hidrojen bağı bulunuyordu bakın. O zaman ben şurada adenin timinleri bir sayalım. bir, iki, şöyle şurası üç, şurası dört. Yani bir şurada, iki şurada, üç şurada, dört şurada. O zaman ne yapacağım ben? dört çarpı ikiden adeninle timin toplamda sekiz tane zayıf hidrojen bağını oluşturacaktır. Geriye kalan sitozinle guaninlere bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şu aralara yani ne olacak o zaman? beş çarpı üçten on beş tane zayıf hidrojen bağı yapar. Bize toplam zayıf hidrojen bağını sorduğuna göre sekiz artı on beşten toplam zayıf hidrojen bağı yirmi üçtür arkadaşlar. Yine bu soruya benzer size ek bir bilgi vermek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Diyelim ki size iki tane D N A'yı karşılaştırdı. İşte şu bir tane D N A olsun, şu bir tane D N A olsun, şunlar da zincirleri olsun. Bu D N A'larda dayanıklılıkla alakalı bir soru karşınıza çıktığında guanin ve sitozin sayısı ne kadar fazlaysa D N A'nın dayanıklılığı o kadar fazladır. Çünkü guanin sitozin sayısında hidrojen bağ sayısı da durumu artırdığı için guanin sitozin sayısına bakarak buna rahatlıkla cevap verebilirsiniz. Toplam pürin ve pirimidin sayısını soruyor bize arkadaşlar. Öncelikle pürinler kimdi? Pürinler tabii ki de adenin ve guanindi. Pirimidinler kimdi? Burası D N A olduğuna göre timin ve sitozindir. Şimdi pürin ve pirimidin sayısı her zaman kendi tabii ki de birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Şimdi ben adeninleri sayalım bakın. bir, iki, iki tane adenin orada var. Hemen devam ediyorum. Şöyle üç ve şurada dört. Bakın dört tane adenin var. Şimdi guaninleri sayıyorum. Onu da farklı bir renkle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane de ne var? beş tane de guanin var. Toplam pürin sayısı ne yaptı? dokuz yaptı. Şimdi geldim. Şimdi pürinle pirimidin sayısı birbirine eşit olacak. E, dört tane adenin varsa e, dört tane de timin vardır. E, beş tane guanin varsa beş tane de sitozin vardır. E, bu da dokuz yaptı. Pürinle pirimidin sayısı unutmayın arkadaşlar her zaman birbirine eşit. Arkadaşlar şimdi C seçeneğiyle devam ediyoruz etkinliğimize. Aşağıdaki kelimeleri uygun yerlere yazarak şemayı tamamlayınız. Şimdi D N A ve R N A'nın ortak, işte burada bir Venn şeması verilmiş, küme verilmiş. Burada yerlerine yerleştirmemizi istiyor. Şimdi fosfat grubuna baktığımda fosfat grubu her ikisinde de ortak. Yani D N A'da da bir fosfat grubu var. E, R N A'da da fosfat grubu var. O zaman A her ikisi için ortak. Şöyle şuraya hatta D ve R diye de yazalım. Glikozit bağı içerme her ikisi içinde ortak. Her ikisinde de glikozit bağı şekerle organik baz arasında bulunuyor. O yüzden buraya da hemen D R yazalım. Zayıf hidrojen bağı. Zayıf hidrojen bağına geldiğimde ise D N A'nın tamamında var. Ama R N A'da neydi? Bazı bölümlerde vardı. İşte T R N A gibi. Ama yine de ortak olduğu için biz ne yapıyoruz? D ve R olarak yazıyoruz. Timin bazı içerme. Timin sadece D N A'ya ait bir özelliktir arkadaşlar. Sadece D N A'da bulunur. R N A'da da onun yerine urasil bulunur. Muhtemelen diğer kısımlarda vardır. Hücre bölünmelerinden önce kendini eşler. Kendini eşleyen kimdir? Tabii ki de D N A'dır. Sistemin babası D N A zaten. D N A isterse her şey olur arkadaşlar. O yüzden E'yi de D N A'ya yazıyoruz. Urasil bazı içerir. Urasil bazını içermek sadece R N A'ya ait bir özelliktir. İki iplikten oluşma sevgili D N A'nın en has ve en özel özelliklerinden bir tanesidir. Ee, şuraya D diye yazalım. Protein sentezinde görevlidir. Şimdi protein sentezinde görevli olmaya geldiğimizde protein sentezinde görevli olan arkadaşımız R N A'dır. D N A protein sentezinde dolaylı olarak görev yapmaktadır. Hemen şuraya şöyle R olarak yazalım. Çok sayıda nükleotidin bir araya gelmesiyle oluşur. E, çok sayıda nükleotidin bir araya gelmesiyle oluşan kimdir? Hem D N A'dır hem R N A'dır. İşte adenin, timin, guanin, sitozin nükleotitlerinin bir araya gelmesiyle D N A oluşur. Adenin, urasil, guanin, sitozinin bir araya gelmesiyle kim oluşacak? Tabii ki de R N A oluşacak. O yüzden buraya D ve R'yi birlikte yazalım. Farklı görevlerden sorumlu üç çeşidi bulunur. Farklı görevlerden sorumlu üç çeşidi bulunan arkadaş R N A'dır. Hatta yeri gelmişken bunları söyleyelim. Bakın M R N A, mesajcı R N A, T R N A, taşıyıcı R N A ve R R N A, ribozomal R N A olmak üzere üç çeşidi bulunmaktadır. Ve böylece bir sonraki sorumuza geçişi gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi bir çıkış sorusu olarak yine karşınızdayız.
Nükleik asitlerin yapı birimi nükleotitlerdir. Nükleik asitlerin yapı birimi tabii ki de nükleotitlerdir. Yani D seçeneği, yani doğru kısımla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. D N A hücre bölünmelerinden önce kendini eşler. Hatta yeri gelmişken söyleyeyim, onuncu sınıf konusudur. İnterfaz evresinde D N A kardeşimiz kendini eşler. Yani bu da yine bir doğrudur. Pürin bazları adenin ve guanindir. Hay hay, pürin bazları adenin ve guanindir. Pirimidinler kimde? Timin, urasil ve e, sitozinde arkadaşlar. Böylelikle bu da doğru olduğuna göre çıkışımızı bulduk. Doğru çıkışımız kimmiş? sekizinci çıkış olarak buraya yazabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bakın şimdi bir sonraki sorumuzda diyor ki aşağıda hormonlarla ilgili bazı açıklamalar yanlış verilmiştir. Yanlış açıklamaların doğrusunu karşısına yazınız. Hormonlar kanallar yardımıyla taşınır. Hayır, doğrusunu yazalım. Hormonlar ne yardımıyla taşınıyor? Şöyle büyük harfle yazalım. Kan ile, yani kan yardımıyla ne yapacaktır arkadaşlar? Taşınır. Doğrusunu yazdık. Kalem değiştirelim. Hormonlar vitamin ve mineral e, yapılı olabilirler. Şimdi hormonlar ne yapılıdır? Şöyle diyelim. Hormonların ben yapısına bakacak olursam hormonlar protein yapılı hormonlar var. Bu bir. Onun dışında yağ yapılı, daha doğrusu yağ yapılı demekten ziyade steroid yapılı desek daha sağlıklı olacak. Ve bir de amino asit yapılı protein, e, hormonlar bulunmaktadır. Yani mineral ve vitamin yapılı hormon falan yok arkadaşlar. Bir sonraki üçüncü kısma ben bakacak olursam İnsanda sadece büyüme üzerinde etkilidir. Hayır, insanda hormonlar büyüme üzerinde etkilidir. Bu bir. Gelişme üzerinde etkilidir. Bu iki. Üreme üzerinde etkilidir tabii ki de. Bu da üç ve bunun gibi daha birçok etkisi de bulunmaktadır. Etki etmeleri için salgı miktarlarının çok fazla olmasına gerek vardır. Hayır arkadaşlar, etki etmeleri için hani az bir miktarda salgılanmaları da belli bir eşik değerine geldiği zaman az bir miktarda salgılanmaları da yine aynı şekilde etki göstermelerine neden olabilir. İlla çok fazla salgılanmasına gerek yoktur deyip bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Şimdi biz burada F seçeneğine bakıyoruz. Diyor ki aşağıdaki şekilde bir hormonun salgısı ve etkisi gösterilmiştir. Buna göre hedef hücre ve endokrin hücreyi yazınız. Endokrin hücresi dediği nedir arkadaşlar? Hormonun üretildiği yerdir. Hormon üretimi diye belirtelim. Hedef hücre nedir? Hormonun gidip etkileyeceği hücreye verdiğimiz isim. Bakın burada hormonlar çıkmış. Buradaki yani şu X hücresi olsun ya da bir numaralı hücre diyelim. Bir numaralı hücreden hormonlar çıkmış. Damara girmiş. Neden? Damara giriyor çünkü Kanla taşınıyor, damara salgılanmış. Daha sonra damara salgılandıktan sonra ne yapacak? Hedef hücreyi yani iki numaralı yere etkileyecek. O zaman hedef hücre iki numaralı kısım, endokrin hücre ise bir numaralı kısım olarak nitelendirebiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen bir sonraki kısım sorumuza geçelim. Bakın diyor ki aşağıdaki olayların hangilerinde A T P harcanır? Hareket ve kasılma. Hareket ve kasılma işlemleri biyokimyasal işlem olduğu için A T P harcanır arkadaşlar. Aktif taşımada A T P harcanır. Peki aktif taşımada ne taşınır? Yeri gelmişken söyleyelim. İkinci ünitemiz aslında monomer madde taşınır. Pasif taşımada A T P harcanmaz. Şöyle çarpı koyalım. Sinir hücrelerinde uyartı iletiminde A T P yine aynı şekilde harcanır. Biyosentez tepkimelerinde yine A T P harcanır. Yeri gelmişken buraya ben bir şey eklemek istiyorum. Hidroliz olaylarında A T P harcanmaz. Burada artma gibi bir durum da söz konusu değildir. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi geçiyorum bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki şemada diyor numara alınmış yerlerin isimlerini yazınız arkadaşlar. Bu gördüğümüz şema net bir şekilde kimdir? A T P'nin yapısını bana veriyor. Öncelikle A T P'nin yapısındaki beş karbonlu şeker kim? üçe hemen yazalım. A T P'nin yapısındaki beş karbonlu şeker riboz şekeridir. A T P'nin yapısında bulunan organik baz bir tanedir. Sadece aynı organik baz bulunur. Bu da kimdir? Adenin organik bazıdır sevgili arkadaşlar. Adenin organik bazıyla beş karbonlu şeker olan riboz şekerini birbirine bağlayan bağ ise kimdir? iki numaralı kısım glikozit bağı olarak nitelendiriyoruz. Bakın burada beş numara ile gösterilen üç tane fosfat bulunur. Öncelikle beş numaralı kısım neresidir? beş numaralı kısım fosfat grubudur. Öncelikle bunu bir yazalım. Hatta grubu değil grupları desek daha sağlıklı olur. Çünkü üç tane bulunuyor. Bakın fosfat grubu ile üç numaralı olan riboz şekerini birbirine bağlayan bir bağ var burada. dört numaralı bağ. Bu bağ kimdir? Aslında yakından tanıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ester bağı olarak nitelendiriyoruz. Bakın fosfat gruplarının arasında da bir bağ bulunuyor. altı numara ile nitelendirilmiş. Bu bağ kim arkadaşlar? Yüksek enerjili, yüksek enerjili fosfat enerjili fosfat yazamadım. Fosfat bağıdır sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle etkinlik dokuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bulunmaktayız. Pekiştirme testinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.